Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabib kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri İslam nimetiyle müşerref kılan, Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini inşallah hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Okuduğumuz bölüm yasaklarla alakalı bölüm. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özellikle mezarlıklarla alakalı ya da cenazelerle alakalı, cenazelere karşı tutumumuzla alakalı bazı cahiliye adetleri var. Bunları yasaklaması var. Onları inşallah görmüş olacağız. Birinci okuyacağımız hadis-i şerifimiz Ümmü Atiye. Ümmü Atiye Nüseybe radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif. Buhari ve Müslim'de geçen bir hadis-i şerif. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle alakalı yapmış oldukları bir biattan bahseder. Biatı nedir? Müslüman olanların Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelip İslam'ın hangi konularında sana söz verelim diye, bizden hangi konuda söz alacaksın diye Efendimiz'e gelip Efendimiz şu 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 konularda bana söz verin diye söz almasına biat diyoruz. Bazen tek tek Efendimiz'den biat alanlar olmuştur. Bazen toplu halde gelenler olmuştur. Bazen kadınlar topluluğu gelmiştir. Bazen erkekler topluluğu. Böyle farklı zaman ve mekanlarda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den biatlar almışlardır. Tabii bu biatlerin konuları da biraz farklı. Şimdi işleyeceğimiz konu da bu konuda çok anlamlıdır. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biat aldığı zaman genelde mesela o biat aldığı konular içerisinde şunu da görüyoruz. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayacağınıza bana söz verin.
Onlar içerisinde hırsızlık yapmayacağınıza, zina etmeyeceğinize, çocuklarınızı öldürmeyeceğinize, gayrimeşru bir çocuk dünyaya getirip de onu kocanıza efendim isnat ederek iftira etmeyeceğinize, iyi işler, maruf işler konusunda Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, peygamberinize itaat edeceğinize, karşı gelmeyeceğinize gibi konularda Efendimiz böyle sözler almıştır. Şimdi okuyacağımız hadis-i şerifte de Ümmü Atiye Nüseybe radıyallahu anh bir grup kadınla birlikte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldi ve Efendimiz'den biat aldılar. Ve biat aldıkları konular arasında özellikle bizlere hatırlattığı şu konu var. Ehade aleyna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem indel bey'ati en la nenuha. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den biat aldığımız zaman şu konuda da bizden söz aldı. O da nedir? Ölümüz olduğu zaman, yani bir yakınımız öldüğü zaman böyle ağıtlar yakarak, yaka paça yırtarak, yüzümüze gözümüze vurarak böyle cahiliye adeti olan bu ağıt konusunda ağlayıp böyle ağzımızdan sözler çıkmaması, yüzümüze gözümüze vurmamamızı, yaka paça yırtmamamız konusunda bizlerden söz aldı diyor. Biz 5 kadın buna uyduk diyor. Efendimiz bunu söz aldıktan sonra diğer kadınlar da zaman içerisinde buna uydular diyor. Ya bu da şunu gösteriyor. Toplum içerisinde yerleşen bazı örfler, adetler var. İşte İslam gelmeden önce de o toplumun adı cahiliye toplumuydu. O toplumun da bazı alışkanlıkları, örfleri, adetleri var idi. Onları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın zararına olan hususları değiştirmeye başladı. İşte bu ölüye ağıt yakma, yaka paça yırtma, eline, yüzüne, gözüne vurma vesaire falan gibi bu ağıtçılık da cahiliye adetinden olduğundan Efendimiz onu yasakladı. İşte sahabe olmasına rağmen hanımların 5 tanesi biz buna uyduk diyor o biat alanlardan. Fakat diğer kadınlar da zamanla buna uydu. Demek ki alışkanlıkları değiştirmek kolay olmuyor. Ancak niyetine girmek lazım. Edindiğimiz kötü alışkanlıkları değiştirmek, efendim bazı bize zarar verecek hususlardan kurtulmak için bir niyetine girmek lazım. Belki hemen değiştiririz, belki bir haftada, belki bir ayda, belki bir senede ama neticede nedir? Kararında olduğumuz zaman o olumsuz alışkanlıkları da değiştiririz Allah'ın izniyle. Burada onu görmüş oluyoruz. Şimdi bunu biraz daha açalım. Cahiliye döneminde İslam dışı bir toplum olduğu için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın ilk yıllarında kadınların mezarlık ziyaretini de yasakladı.
Belli bir zaman geçtikten sonra kadınların mezarlık ziyaretini etmelerini Efendimiz tavsiye etti. Bu yasağı kaldırdığını beyan etti. Tabi bu ne anlama geliyor? Bu şudur. İslam dini ilk geldiği zaman şirk toplumu efendim putlara, şirkleri, efendim şirki, böyle tevhid inancını zedeleyecek hususları hatırlatan inançlar yaygın idi. Özellikle mezarlık ziyaretinde kadınların böyle ağıt yakarak, yaka paça yırtarak böyle sesli sesli ağlamaları, bağırıp çağırmaları, bu da cahiliye adetinden olduğu için İslam ilk önce bunu yasakladı. Ama ne zaman ki kalplerine iman yerleşti, efendim ahiret inancı yerleşti, Peygamberimizin ahlakı yerleşti, KUR'AN ahlakı yerleşti, Rabbimizin ayeti celilelerin onlara bağlılığının kudreti iyicene kalplerine yerleştikten sonra Efendimiz dedi ki şimdi artık ziyaret edebilirsiniz. Niye? Çünkü artık kabirlere gittiği zaman da cahiliye adetlerini uygulamazlar. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk zamanlar böyle kadınların mezarlık ziyaretini yasaklamış idi. Ama ne zaman ki işin ciddiyetini iyicene kavrayıp iman ve ahlak kalplerine iyicene yerleştikten sonra Efendimiz kadınların da artık böyle cahiliye adetlerini uygulamayacağı endişesi ortadan kalktıktan sonra artık kabirleri ziyaret edebilirsiniz dedi. Şimdi bu konuyu biraz daha açalım. Numan İbni Beşir radıyallahu anh, Allah bütün sahabe-i kiramdan razı olsun, bizleri de onların o güzel yollarından gidenlerden eylesin. Bir gün Abdullah İbni Revaha, onunla alakalı bir hatırayı bizlere anlatıyor. Abdullah İbni Revaha bu Mute Savaşı'nda şehit olan o büyük üç tane büyük komutan vardı. O komutanlardan birisi ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ileri gelen şairlerinden birisi, örnek sahabelerden birisi. Bu bir gün hastalandı. Bayağı bir hastalığı da ilerledi. Tabii hastalığı da ilerleyince o hastalık esnasında bayıldı. Bayıldığı zaman da yanında kız kardeşi de var. Tabii kız kardeşi başladı ağlamaya. Şimdi onu öldü zannetti, ağlamaya başladı. Vacebela, vacebela, ey dağ gibi yiğit kardeşim. Ve keda ve keda tuaddidu aleyhi. Böyle birçok şeyler söyledi onun hakkında. Sen şöyleydin, sen böyleydin kardeşim, sen şöyle davranırdın, böyleydin, saydı saydı saydı. Fakat Abdullah İbni Revaha Hazretleri baygın, ona bir müdahale de edemiyor. Ne zaman ki uyandı, yani ayıldı, kendisine geldi. Bu sefer kardeşine döndü, dedi ki ma kulti şeyen illa gîle li ente kedalik. Sen benim hakkımda bir şeyler söyledin ya ben bayıldığım zaman, yani senin hakkımda söylediğin her övgü için bana sen böyle miydin diye ben sorgulandım dedi.
Yani o konuda sorguya çekildim dedi. Sen böyle birçok şey söyledin. Dolayısıyla ağıt yaktığı zaman da kişi ağzından çıkan sözlere dikkat etmesi lazım. Olumsuz şeyler, olmadık şeyler, o kişiye ait olmayan sıfatlarla da böyle övgü de bulunmaması lazım. Bunu da görmüş olduk. Dolayısıyla Müslüman ne yapacak? Sevdiğimiz, yakınımız birisi vefat ettiği zaman elbette üzülürüz, elbette gözlerimizden yaş akar. Fakat İslam'a uygun bir şekilde edebimizle acımızı yaşamamız lazım. Hocam yas tutarız. Tamam, yas tutabilirsin. Ama onun da bir sınırı var. 3 gün. 3 günden fazla değil. Mesela sahabe hanımlarından da özellikle efendim eşleri vefat edenler içerisinde onu hatırlıyoruz ki mesela bir sahabe hanım 3 gün geçmiş, eşi vefat etmiş, sonra süslenmeye başlamış. Niye böyle yaptın biliyor? Kokular sürülmeye başlamış. Niye böyle yaptın biliyor musunuz demiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 günden fazla yas tutmanın haram olduğunu, yasak olduğunu beyan ettiği için ben de bunu sizlere hatırlatmak için böyle yaptım demiş. Dolayısıyla yas tamam, acımızı yaşayacağız. 3 gün olabilir fakat 3 günden fazla yas tutmayacağız. Çünkü ölen Müslüman ise, mümin ise korkulacak bir yere gitmiyor. Niye? Müminin gideceği yer cennettir. Ama günahları, efendim hataları varsa onları cezasını çektikten sonra en nihayetinde yine cennete gidecek. Dolayısıyla mümin ölen kardeşlerinin Rabbi ile buluşacağına inandığından ve yapmış olduğu amellerin, hayırlı, bereketli, güzel işlerin sevaplarını alacağını bildiğinden ve mümin olanların da ahirette cennette olacağına inandığından dolayı mümin olan kimse bir yas tuttuğu zaman 3 günlük tutar. O da nedir? Ya bir hasretimiz var, artık ayrıldık. Bu üzüntü var ancak bu üzüntünün biteceği yer cennettir. Cennete gidene kadar, biz de cennete gelene kadar bu hasreti çekeceğiz diyerek bir 3 günlük yas tutabilir. 3 günden fazla yas tutması helal olmaz. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatın her alanında bizleri Müslümanca, mümince nasıl yaşanması gerekiyor bunları göstermiştir. Peki bunlara riayet edersek ne olur? Peygamberimizin emrini dinlersek sevaba gireriz. Kur'an'ın emrini dinlersek sevaba gireriz. Yüce İslam dininin hükümlerini, emirlerini yerine getirirsek sevaba gireriz. Müslümanca yaşarsak Allah'ın rızasına nail oluruz. Biz de bunun için dünyaya geldik. Başka bir gayemiz yok. Allah-u Teala bizi ot da yaratırdı, sinek de yaratırdı, solucan da yaratırdı, kertenkele de yaratırdı, gökyüzündeki bir bulut da olabilir idik, evet, havada savrulan bir toz da olabilirdik. Ama Allah-u Teala bizi Hazreti insan <laughs> olarak yarattı ve bizlere ruhundan üfledi, böyle değer verdi ve mahlukatın en şereflisi kıldı ve bizi de elhamdülillah mahlukatın en şerefleri içerisinde Müslüman kıldı, iman sahibi kıldı elhamdülillah. O halde ne yapacağız? İmanımızı salih amellerle besleyeceğiz.
Yüce İslam dini bize ne emrettiyse yerine getirme gayretinde olacağız. Hangi konuda yasakladıysa bizi onlardan da uzak durmaya çalışacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi dini mubin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Şimdi bu konuyu biraz daha bir detaylı açıklayalım. Hasta ziyareti nedir? Sünnettir. Hasta ziyareti çok sevaptır. Hatta hasta ziyaretine giderken o gidilen yol cennet bahçelerinden birer bahçedir diye Efendimiz. Hasta ziyaretine gidenin yaptığı dualar makbuldür. Hastanın da kendisini ziyarete gelenlere yaptığı dua da makbuldür. Elhamdülillah. Şimdi bu hasta ziyareti bir Müslümanın bir Müslümana bir hakkıdır. Bizim kardeşlerimizden birisi hasta olduğu zaman onu ziyaret etmek onun hakkıdır. Biz onu ziyaret etmeliyiz. Peki ziyaret ettiğimiz zaman ne tür durumlar meydana gelir? Maddi açıdan düşündüğümüz zaman, dünyevi açıdan düşündüğümüz zaman hastayı ziyaret ettiğimiz zaman hastanın morali yerine gelir. Sevinir, mutlu olur. Yalnız değilmişim, sevenlerim varmış. Beni ziyarete gider, mutlu olur. Az da gelse, çok da gelse o gelen herkesten memnun olur. İkincisi, diyelim ki evdedir, hastanededir. Hasta yakınları da memnun olur. Bak işte babamızı, annemizi, kardeşimizi, eşimizi ziyarete geldiler. Onlar da mutlu olurlar. Dolayısıyla işin böyle hastaların biraz daha çabuk iyileşmesi için hasta ziyaretleri moral motivasyondur. Dolayısıyla onların duaları da makbuldür ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de sünnetidir. O halde bir Müslüman olarak ne yapacağız? Elimizden geldiği kadar hasta ziyaretinde bulunacağız. Yani bu evde olabilir, hastanede olabilir. Ziyarete gideceğiz. Tabii gitmeden önce bir telefon açıp da hasta ziyaretleri ne zamandır diye özellikle hastane için bir bilgi almamız lazım. Eve gideceğimiz zaman da hasta ziyaretinde geleceğimizi, hastanın durumu buna müsait mi? Bazen müsait olmayabiliyor. Dolayısıyla onu da iyice öğrenmemiz lazım. Hastanın durumu da müsait ise randevu alıp hastayı ziyarete gitmemiz gerekir. Bu da nedir? Mümince bir duruştur ve de çok da fazla sevaptır. Hatta şöyle söyleyeyim sizlere. Şimdi okuyacağım hadise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hasta ziyaretinden örnek vereceğim. Ondan önce şunu hatırlatalım. Efendimiz bir gün, bugün bir cenazede bulunan var mı dedi. Hazreti Ebu Bekir ben bulundum dedi. Bugün oruçlu olan var mı dedi. Hazreti Ebu Bekir ben bugün oruçluyum dedi. Efendim bugün bir fakiri ya da ihtiyaç sahibini yedirip doyuran, sadaka veren var mı? Hazreti Ebu Bekir <laughs> ben bir sadaka verdim, bir ihtiyaç sahibini doyurdum dedi. Efendimiz bugün bir hasta ziyaretinde bulunan var mı dedi. Yine Hazreti Ebu Bekir elini kaldırdı. Ben bir hasta ziyaretinde bulundum dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kimde bu sayılan bu güzel salih ameller bulunur ise o kimse cennetlik olur buyurdu. Elhamdülillah. Dolayısıyla hasta ziyaretleri cennetlik bir ameldir. Taziyede ziyaretleri cennetlik bir ameldir. Fakir fukarayı, yetim öksüz, garip kurabayı gözetmek, onların karınlarını doyurmak, onlara yardımcı olmak cennetlik bir ameldir.
Oruç ibadeti de zaten Ramazan'da farzdır. Ramazan dışında da yapıldığı zaman nafiledir. Oruç ibadeti topyekün cennetlik bir ameldir. Yani oruç ibadetinden cennete bir yol var. Hasta ziyaretinden cennete bir yol var. Taziyede bir cenazeyi teşyi etmeden cennete bir yol var. Fakir fukarayı gözetip gözetleme, kollama, yardım etmeden de cennete bir yol var elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi bu güzel salih amelleri bildiğimiz bilmediğimiz bütün salih amelleri ifa ve ikame eden kullarından eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramdan Sa'd İbni Übade, bu Medineli bir sahabedir, Ensardandır. Medine'nin ilk iman edenlerindendir, ileri gelen sahabelerden birisi de hasta oldu, rahatsızdı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu ziyarete gitti. Tabi giderken de yanında Abdurrahman İbni Avf, cennette müjdelenen sahabi, o da var idi. Sa'd İbni Ebi Vakkas, o da cennette müjdelenen sahabelerden, o da vardı. Abdullah İbni Mesud, o da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ileri gelen sahabelerinden, KUR'AN konusunda otorite olan bir sahabelerden birisiydi. Beraberce gittiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldiği zaman baktı ki gerçekten Sa'd İbni Übade bayağı bir hastalanmış, hatta bayılmış. Geldiğinde Efendimiz onu gördü. Hatta gördüğü zaman felemmâ dekhala aleyhi vecedehu fî gâşiyetin. Onu bayılmış bir halde gördü. Fakat durum şöyle ki üzerini örtmüşler, öldü zannetmişler. Ya da etrafında tüm ev halkı toplanmış böyle, hani ölen bir insan için artık öldü bir havası var ya, öyle bir manzara var. Efendimiz gelince dedi ki, Egala öldü mü dedi. Dediler ki yok ya Resulallah, ölmedi. Bu sefer Efendimiz bu cevabı alınca febeka Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ağlamaya başladı. Tabi gözyaşları akmaya başladı. Sakallarını ıslattı. Felemma ra'el kavmu buka'en nebi sallallahu aleyhi ve selleme bekev ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ağladığını gören sahabe de onlar da ağlamaya başladı. Efendimiz'i çok seviyorlar. O güldüğü zaman gülüyorlar, ağladığı zaman ağlıyorlar. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem sahabenin ağladığını da görünce sonra orada bulunan insanlara şöyle buyurdu. Ela tesmaun. İyi dinleyin dedi. Beni iyi dinleyin. İnnallâhe lâ yuazzibu bidem'il ayni. Allahu Teala şu gözlerden akan yaştan dolayı azap etmez. Yani insan böyle ağladığından dolayı azap olmaz. Allahu Teala onu azap etmez. Ve la bihuznil kalbi, ya da kalbinden hüzünlenmesinden dolayı azap etmez. Yani ölüsüne ağlasa, hastasına ağlasa, kalbiyle hüzünlense Allahu Teala onu azap Azap etmez. Fakat velakin yuazzibu bihada ve eşare ila lisanihi ev yerhamu. Efendimiz fakat şununla Allahu Teala dilerse ona azap eder, dilerse ona merhamet eder, rahmet eder buyurdu. Dilini işaret etti. Yani kişi öldü, o ölü var, yakınımız ölmüş. Biz dilimiz ile İslam'a uymayan cahiliye örf ve adeti şekli bir ağıt yakarsak, efendim bağırıp çağırır isek, yaka paça yırtar isek, yüzümüze gözümüze vurur isek, İslam'a uymayan bir örf ve adet gibi bu taşkınlığı devam ettirir isek Allah göstermesin onda azap olur. Ya da Allahu Teala biz mütevazi bir şekilde davranır, gözümüzden yaş akabilir, kalbimiz hüzünlenir, ağlamamız da sessiz olur. Allahu Teala dilerse rahmet eder. Dolayısıyla kişi nerede olursa olsun mutlu olduğu zaman da diline sahip çıkacak, hal ve hareketlerini kontrol altına alacak. Efendim üzüldüğü zaman da, hüzünlendiği zaman da, acısı olduğu zaman da diline de sahip çıkacak, hal ve hareketlerini kontrol edecek. Düğünde de Müslümanız, Müslümanca davranacağız. Cenazede de Müslümanız, Müslümanca davranacağız. Düğün konvoyu giderken de Müslümanız, Müslümanca davranacağız. Yolda trafiği durdurup da orada halay malay çekmek, drift takmak, efendim orada şarkılar marka sürüp oynamak vesaire falan, bunlar günahtır, kul hakkıdır. Orada ne kadar insan bekliyor ise hepsinin hakkı o cenazede efendim o düğüne giden, o yolu kesen insanların üzerine yazılır. Yani sen düğünde bir dünya evine gireceksin, efendim orada tutma insanların hakkına girerek bu dünya evine girersen onun bereketi olmaz. Allah göstermesin. Dolayısıyla sevinçli olduğumuz zaman da trafikte kimseye bir zarar vermeyeceğiz. Kimsenin hakkını, hukukuna girmeyeceğiz. Efendim silah çekiyorlar, havaya ateş ediyorlar. Bazı bölgelerde yaygın bu. Bu da nedir? Allah göstermesin o çıkan kurşunlarla birlikte yaralanan, ömür boyu yatakta böyle efendim yatağa mahkum olan insanlar var. Haberlerini duyuyoruz. Ve ölen insanlar var. Dolayısıyla bu bir kul hakkıdır. Bu haramdır, günahtır. Dolayısıyla Müslüman sevincinde de Müslümandır. Üzüntüsünde de Müslümandır. Gecemizde de Müslümanız, gündüzümüzde de Müslümanız, kalabalıkta da Müslümanız, tenhada da Müslümanız. Televizyonun karşısında, WhatsApp'ın karşısında, internetin, sosyal medyanın bunların karşısında da Müslümanız. Müslümanca hareket etmeliyiz. Yoksa her bir paylaşımımızda, her bir baktığımızda, yorumumuzda, like attığımızda, onayladığımızda ne olur? Sorumlu oluruz. İyi şeyleri beğendiysek efendim sevap olur. Ama kötü şeyleri, çirkin, haram, günah şeyleri beğenip, onay verip paylaştığımız zaman onlar belki iftira da olabilir, yalan da olabilir, İslam'a zıt olan, haram olan şeyler de olabilir. Vebal altında, günah altında kalmış oluruz. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi dini mubin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin.
Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece, nesillerimizce, evlatlarımızca namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, iffet ehli, haya ehli, tevhid ehli ve istikamet ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu içerisinde bulunmuş olduğumuz Recep ayımızı ve Şaban ayımızı hakkımıza hayırlı, bereketli ve mübarek eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bütün sevdiklerimizle birlikte sıhhat, afiyet ile Ramazan-ı Şerif'e ulaşan kullarından eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, vatanımızın, milletimizin, ümmeti Muhammed'in selameti için, Gazze'nin, Filistin'in, Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın ve yeryüzünde bulunan bütün mazlum coğrafyaların özgürlüğe kavuşması için, bizlerin de bu uğurda bir nefer olarak çalışabilmemiz için, Allah rızası için, velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.